Evet arkadaşlar, yeni konumuz hareket. Şimdi hareket, hareket bir olarak tanımladığımız kısmı anlatacağım aslında ben size. Şimdi hareket konusunda öğrenciler çok zorlanıyorlar. Zorlanmalarındaki temel noktada harekete ait temel kavramları çok iyi bilmiyoruz. Burada büyük problemler yaşıyoruz ve özellikle de sınav hazırlayan arkadaşlar da sizdeki bu temel eksikliğini, özellikle kavram yanılgılarını çok iyi bildikleri için bu bölümden olabildiğince çok fazla soru soruyorlar. Peki nedir bunlar dediğimizde temel kavramlar, yani hız nedir, yer değiştirme nedir, vektörel işlem nedir? Yani bu kavramlar üzerinde biraz e, yoğunlukla duracağız. Onu söyleyeyim size. Beni çok güzel bir şekilde dinleyin. Kavramları anlatırken, kavram yanılgıları üzerinde dururken çok güzel notlar almanızı istiyorum. Yani bu kısmı, hareket bir kısmı, ileride tabii dinamik ve iş güç enerjinin de birinci kısımlarında anlatacağım. Çok temel konulardan bahsedeceğim. Eğer bunları çok iyi öğrenirseniz arkadaşlar, ileride anlatacağımız hareket iki, dinamik iki, iş güç enerji iki, yani daha ileri düzeyleri daha rahat anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi neyle başlayalım? Hemen bakıyoruz. Ne demişiz bakın arkadaşlar. Temel kavramlar ve hareketin sınıflandırılması. Temel kavramları ve hareketi ne yapacağız? Sınıflandıracağız. Temel kavramlarımızda öncelikle bir boyutta hareketten bahsediyoruz. Bir boyutta harekette hareket dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Yani biz hareketi fiziksel olarak nasıl tanımlıyoruz? Belki günlük hayatımızda çok çok kullanıyorsunuz. Hareket ediyoruz, işte koşuyoruz, dönüyoruz, bir sürü bir şey yapıyoruz ama fizikte hareket dediğimiz şey neymiş dediğimizde ne demişiz bakın fasikülünüzde de yazıyor. Bir cismin seçilen bir noktaya göre, yani biz ona referans noktası diyeceğiz. Seçilen noktaya göre yerini değiştirmesine ne diyormuşuz? Hareket diyormuşuz. Demek ki öyle kafamıza göre tanımlayamıyoruz. Bir hareketi tanımlayabilmenin en önemli kuralı arkadaşlar referans noktası. Onun üzerinde de ayrıca duracağım zaten ben sizde. Şimdi referans noktasına göre biz bir şeyi tanımlayabiliyoruz. Mesela bir hareket kişiye göre değişebilir. Göreli olduğunu da anlatacağım zaten. Kişiye göre, konuma göre, yere göre, bulunduğu yere göre değişebilen şeyse eğer bu hareket dediğimiz şey, o zaman mutlaka bir referans noktasına ihtiyacımız var. O zaman hareket eden cisim dediğimiz zaman konumunu değiştiren cisim olarak tanımlayabiliyoruz. Peki referans noktası dediğimiz şey ki üzerinde özellikle durdum bakın. Referans noktası cisimlerin hareketlerini tanımlayabilmek için temel alınan noktaya referans noktası denir. Şimdi genelde verdiğim belli örnekler vardır. İşte nedir?
Bir kalemi düşündüğümüz zaman bu kalemin hareketi nedir diye sorduğumda genelde öğrenciler aynı konumda bulundukları için bu nasıl bir hareket yapıyor dediğimde öğrenciler onun durduğunu bize söylerler. Duruyor hocam kalem derler. Aslında söyledikleri doğrudur. Ona göre ya da sınıftaki öğrencilere göre evet kalem duruyordur. Ama ne yapıyordur aslında? Dünyanın hareketiyle birlikte dönme hareketi yapıyordur. Aslında nereden baktığınıza göre değişir kalemin hareketi. Sınıfta baktığınız zaman durgundur ama dünyanın dışından baktığınız zaman dünya ile birlikte hareket ediyordur. Ben bu örneği çok severim, çokça da kullanırım. O zaman biz hareketin göreli olduğunu, yere göre, bulunduğu noktaya göre değişebilme özelliğini tanımlıyorsak o zaman hareketi tanımlamak için mutlaka bir referans noktasına ihtiyacımız var. Yani kime göre hareketi tanımlayacağız? Bana göre mi tanımlayacağız? Yoksa yerde bulunan başka birine göre mi? Koşan birine göre mi tanımlayacağımızı demek ki ne belirliyormuş? Referans noktası belirliyormuş. Peki hareketin göreli oluşu gene çok önemli bir temel kavram. Hareket görelidir, izafidir. Peki ne diyoruz? Çevremizde hareket eden cisimlerin hareketleri temel alınan referans noktasına göre farklılık gösterir. Hareketin bu özelliğine görelilik denir. Kişiye göre ya da konuma göre, duruma göre hareket değişir. Mesela bazılarına göre bir cisim duruyor olabilir ama başka bir referans noktasına göre, başka bir kişiye göre hareketli olabilir. Bunu asla unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi bu üç tane temel nokta üzerinde çok fazla soru geliyor. Biz de bunu daha iyi anlayabilmek için örneklerle, örnekler üzerinden anlatacağız ki daha güzel anlayın, daha temel şeyleri öğrenin. Peki geçiyorum. Şimdi arkadaşlar güzel bir örneğimiz var. Şimdi örnekte tabii ki şurayı bir tanımlayayım öncelikle. Şu deniz. Hemen onu yazayım. Şimdi örneğimize bakarsak örneğimizde ne var? Bir otobüsten bahsediyoruz. Otobüsün içinde yolcular var. Bu yolculardan birinin adı İnci, diğerinin adı İlayda. Peki bakıyoruz dışarıda yerde durgun olan bir de ne var? Deniz var. Deniz. Peki ne demiş? Bir otobüsün içindeki yolcular birbirlerine göre hareketsizdir ancak otobüs durağında bekleyen yolculara göre hareket halindedir. Yani burada ne yapmışız? Harekete dair bir bilgi vermişiz. Hareketin göreli oluşuna göre bir bilgi vermişiz. Ondan sonra da ne sormuşuz bakın. İnci ve İlayda doğrusal yolda şekildeki yönde sabit hızla hareket eden otobüsün içinde oturmaktadır. Görüyoruz otobüste oturuyorlar. Ee, Deniz ise kaldırımda durmaktadır. Yani denizde ne yapıyor? Kenarda onları izliyor. Peki A'da ne sormuşuz arkadaşlar? İnci'ye göre İlayda'nın hareketi. Şimdi İlayda'nın hareketini tanımlamak istiyoruz ama referans noktamız kim? İnci. Peki İnci'ye göre bakacağız. O zaman hemen bakıyorum.
İnci ile İlayda her ikisi de otobüsün içinde mi arkadaşlar? Her ikisi de otobüsün içerisinde. Peki otobüsün içinde olmaları demek şu demek midir? Otobüsün hızına sahip. İkisi de aynı hıza sahip. Yani ikisi de aynı hareketi yapıyor. O zaman fizikte unutmamamız gereken çok önemli bir kural vardır. Eğer iki cisim ya da iki hareketli aynı hareketi yapıyorsa birbirlerini duruyormuş gibi görürler. Çünkü aynı hareketi yapıyorlar. Birbirlerine baktıkları zaman, ki siz de bunu test edebilirsiniz. Otobüsün içerisinde hareket halindeyken, otobüste, metroda fark etmez aslında. Hemen yanınızdaki arkadaşınıza baktığınızda onun duruyor olduğunu ne yapacaksınız? Göreceksiniz. Ama tabii metronun dışında ya da otobüsün dışındaki bir referans noktasına göre düşünürseniz o zaman hareketli olduğunu göreceksiniz. Bakın bunu çok iyi anlamanızı istiyorum. O zaman şunu söyleyebiliriz. İnci'ye göre İlayda'nın hareketi nedir dediğimde ikisi de aynı hareketi yaptığı için nedir? Hareketsiz, durgun değil mi? İnci'ye göre İlayda duruyor. Duruyor diyelim. Peki İlayda'ya göre İnci'nin hareketi peki fark eder mi? İnci İlayda'yı duruyor görüyorsa İlayda da İnci'yi ne görecektir gene? Duruyor olarak görecek. Yani hareketsiz olarak görecek. O da duruyor olarak görecek. Peki C'de ne sormuşuz? Bakın bu sefer deniz devreye giriyor. Denize göre İnci'nin hareketi. Bakın referans noktamız kim? Deniz. Deniz kime bakıyormuş bakın? Deniz İnci'ye bakıyormuş. Şimdi Deniz yerde duruyor. İnci'ye baktığı zaman İnci otobüsün içinde oturuyor olabilir. Ama otobüsün hareketiyle birlikte, yani otobüsten bağımsız hareket edemeyeceğine göre otobüsün de bir hızı varsa o zaman Deniz şunu söylemesi lazım İnci'nin hareketi için. Hareket yönü diyelim ki bu yönde araba ya da otobüs V hızıyla hareket ediyor olsun. Deniz İnci'ye baktığında İnci'nin aracı araçla aynı yönde aynı hızda hareket ettiğini söyleyecektir. Yani nasıl gittiğini söyleyecektir. İşte sağa doğru, değil mi? Öyle diyecektir. Sağa doğru otobüsün hızı V diyelim. V hızıyla gidiyormuş gibi görecek ve öyle tanımlayacak. Peki son olarak İlayda'ya göre Deniz'in hareketi. Bakın İlayda'ya göre kimin? Deniz'in hareketi. Şimdi bu en önemlisi arkadaşlar. İlayda otobüsün içerisinde ve kime bakıyor? Denize bakıyor. Otobüsün dışındaki denize bakıyor. Şimdi referans noktası her zaman kendisini durgun kabul eder. Yani İlayda kendisini durgun kabul eder ve dışarıya baktığı zaman hareketi kendisine göre tanımlar. Çoğunuzun belki otobüs yolculuğunda başına gelmiştir. Şöyle elektrik direklerine baktığınız zaman elektrik direkleri böyle geriye gidiyormuş gibi gelir. Aslında biliyorsunuz ki elektrik direkleri hareket etmiyor. Aslında yolda durgun. Hareket eden aslında sizsiniz. Ama bakın referans noktası, görelilik böyle bir şey. Yani siz otobüsten elektrik direğine baktığınızda kendinizi durgun kabul ettiğiniz için diyorsunuz ki elektrik direkleri geriye doğru gidiyor.
Dersiniz. Burada da gene aynı şey söz konusu. İlayda kendini durgun kabul edecek, kendini duruyormuş gibi kabul edecek. Kendisini duruyormuş gibi kabul ettiği için bu sefer Deniz'in otobüse ters yönde, hatta vektörel gösterdiğimiz zaman otobüsün hareketine ters yönde V hızıyla gittiğini söyleyecektir. Yani hemen D için şunu söyleyebilirim. İlayda denize baktığında sola doğru, bakın sola doğru gittiğini görecek ve ne ile gittiğini görecek büyüklük olarak arabanın ya da otobüsün hızı V hızıysa vektörel olduğu için de başına da eksi yazarsak ters yönde V hızıyla gidiyormuş gibi görüyor. Evet arkadaşlar, örneğimizin örneğimizin çok önemli olduğunu, bak çok basit ama çok önemli olduğunu özellikle vurguluyorum. Özellikle eğer kafanıza takılan bir şey varsa bir kez daha dinlemenizi istiyorum. Çünkü gerçekten çok temel kavramlardan bahsediyoruz ama son yıllarda bu kavramlar üzerinde çok fazla soru soruluyor. O zaman toparlıyorum şöyle örnekle birlikte. Demek ki hareket dediğimiz şey neymiş? Bir cismin yer değiştirmesi. Fiziksel olarak neymiş? Hareket olarak tanımlanıyormuş. Ya da referans noktasına göre konumunu değiştirmesi bizim için hareket demek. Peki referans noktası ne? Referans noktası bir cismin hareketini tanımladığımız nokta. İşte İnci'ye göre, İlayda'ya göre, denize göre dediğimde referans noktası orası oluyor. Peki son olarak görelilik. Kişiye, konuma, yere göre hareket farklı algılanıp söylenebilir. Yani dışarıdan bakan biri otobüsteki yolcuların hareket ettiğini söylerken otobüs içindeki yolcular birbirlerine duruyormuş gibi ne yapacaklardır? Göreceklerdir. Anlaştık mı arkadaşlar? Evet, bunlara çok dikkat ediyoruz.